Edinilen bilgilere göre Yeni Mahalle Yenişehir Caddesi üzerinde meydana gelen kazada kimliği belirlenemeyen şarjlı bisiklet sürücüsü karşıdan karşıya geçmekte olan Muhtaber Şahmerdar'la çarpıştı.
Başladı, fren yapmaya başlayınca şeye kay- motor savurdu. Savurmasıyla beraber motorun arka kısmı bıçak gibi olduğu gibi şeye kafa üstü. Olduğu gibi kafa üstü düştü yani. Şey tarafı o.
Kazada Muhtaber Şahmerdar yaralanırken şarjlı bisiklet sürücüsü olay yerinden kaçtı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil servis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri ilk müdahaleyi burada yaptıktan sonra yaralıyı İnegöl Devlet Hastanesi acil servis bölümüne kaldırdı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olay ile alakalı soruşturma sürüyor.